Sevgili arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün video serimizin devamı niteliğinde bir video ile karşınızdayız. Burada hem araç tool'lar yani bunları ve bunlarla birlikte kullanabileceğimiz yararlı siteleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Video serimizin içerisindeki videolar da aslında bir seri şeklinde gidecek. Burada araçlar ve siteleri anlatırken bir yandan sizlere N F T'lerle ilgili tanımlara boğacağım ve aynı zamanda farklı bir yerden de şu nasıl yapılır, mint nasıl yapılır, N F T'ler nasıl yüklenir ve pazarlaması nasıl yapılır gibi kendimce görmüş olduklarımı sizlere aktarmaya çalışacağım. Biraz sesim kötü, rahatsızım, o yüzden şimdi başlangıçta ses kalitesiyle ilgili de özrümüzü dileyelim. Sevgili arkadaşlar, Revoke nokta cash sizlere önereceğim ilk sitelerden bir tanesi. Yanlışlıkla bir yerlerde izinler vermişseniz bu izinleri buradan görerek kaldırabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bir tane daha site vardı. Burayı anlattıktan sonra orayı göstereyim. Siteleri tanıtırken bir ila üç arasını da tanıtacağım. Yani üstüne çıkmayacağım. Süre olarak da çok fazla abartmayalım diye. Yani bazen olacak böyle tek başına sürekli bir tane yetecek. Belki de bölmek zorunda kalacağız. Birinci part, ikinci part olarak. Bazen de ufak tefekleri böyle üç tanesini birleştirerek anlatacağız. Şimdi arkadaşlar Revoke nokta cash'e girdiğinizde sağ üst tarafta cüzdan bağlantınızı gerçekleştiriyorsunuz. Gerçekleş-, yani cüzdan bağlantısı gerçekleştirmeden de şurada tıklayarak şunu kopyalayıp buraya gelip yapıştırdığınızda da gene izinleri görebilirsiniz ama bunları kaldırmanız için cüzdan bağlantısını uygulamanız gerekiyor. Şimdi tokenlara geldim. Burada gördüğünüz gibi tokenlarda herhangi bir iznim yokmuş ama, ama N F T'lere geldiğimde N F T'lerde birçok iznimin olduğunu göreceksiniz. Aslında bu şöyle bir şey, birazcık göstererek de açıklayayım. Demon Party'ye bakalım. Demon Party'de OpenSea'ya bir izin vermişim ben. Aslında orada şöyle bir durum söz konusu oldu. Ee, elimdeki Demon Party bir an böyle hype yapar gibi oldu. Acaba yüksek fiyattan satabilir miyim diye bir günlük satışa çıkardım. Bilmiyorsanız söylemiş olayım. N F T'lerinizi satışa çıkartırken ilk defa bir fee ücreti ödüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ufak bir fee ücreti oluyor. Tabii ki o anki gaz fiyatına bağlı olarak. Orada o N F T'yi OpenSea üzerinden satabilmek için OpenSea'ya bir izin açıyorsunuz. Her yaptığınız işlem hemen hemen bir gaz fee'ye mal oluyor. Ama mesela Demon Party ile ilgili ben o an açtım bir saatlik mesela. Şu da olabilirdi. Gaz fiyatı çok düşük. Ben Demon'u satmayacağım ama ileride satabilirim. Gaz yüksek olduğunda satabilirim düşüncesiyle. Girip satışa çıkarırken böyle bir saatlik veya yüksek fiyattan satışa çıkarıp en azından o iznimi düşük fiyattayken platforma verebilirdim sevgili dostlar. Böyle de hani bunu bu şekilde açıklamaya çalışayım sizler için. Bunu yapmanız da burada bir izin aşamasını sizlere gösteriyor. Bu benim Demon Party üzerindeki yapmış olduğum izindi. E, Sona erdi ama o izni bir defa verdiğim için bir daha listelerken de bunu kullanacağım için şimdi bunu revoke yapmıyorum. Mesela Dennis Rodman'ın var. Burada farklı bir adres var. Hafızam yanıltmıyorsa, umarım yanıltmıyordur. Videodan sonra bakacağım. E, buna da X iki Y iki üzerinden bir yere izin vermiştim. Acaba yüksek bir fiyattan satılabilir miydi, satılamaz mıydı? O an böyle bir kararsız kaldım. Diğer burada yazanlar o an sizin mintlediğiniz ya da sizlere hediye gönderilenler olabilir. O bunlara dikkat etmeye çalışın. Mesela Ethereum Name Service'ten almış olduğum bir sayılı N F T vardı. Yani sayıların olduğu. Ee, onu satmaya çalıştım da gene burada OpenSea üzerinden bir izin vermiş olduk. Bunu revoke yaparak arkadaşlar bu izinleri kaldırabilirsiniz ama tekrardan, yani daha doğrusu bu söylemde yüzde yüz emin değilim. Şu durum söz konusu. Bunu kaldırmaya çalıştığınızda gene böyle bir o anki gaz fiyatına göre yetmiş seksen centlik ya da işte bir dolarlık bir gaz fiyatı ödüyorsunuz ve ondan sonra buradan revoke oluyor. Ee, bunu revoke nokta cash üzerinden yapabildiğiniz gibi Etherscan üzerinden de e, yapabiliyorsunuz. Bunların linkinin hepsini açıklamalar kısmında sizlere aktaracağım. Buraya da kopyaladınız, yapıştırdınız arkadaşlar. Ara dediniz. Ara dedikten sonra nerelere izin verdiğinizi vesaire görüyorsunuz. Mesela LooksRare üzerinden ve e, Rapid Ethereum kullanımına izin vermişim ben. E, bunu kaldırmak isterseniz burada Web üç bağlantısıyla tam şey yapacaksınız. E, MetaMask'ınızla bağlantıyı sağlayacaksınız. Sonra burada revoke kısmına tıkladığınızda kaldır dediğiniz zaman bir MetaMask onayı gelecek gene az önce gördüğümüz gibi. Bakın burada bir nokta otuz dört dolar verdiğiniz zaman ben bu işlemi iptal ederim ve şeyi kaldırmış olursunuz diyor. Ama LooksRare'i kullandığım için de keza aynı şekilde e, bu tarz bir işlemi iptal edip tekrardan aktif etmek vesaire bana külfet olacağı için ben böyle bir risk alıyorum. LooksRare'e bir sıkıntı olur, arasından benim cüzdanım bulunursa yapacak bir şey yok. E, burada on dokuz tane N F T riskte diyor şey olarak, yani herhangi bir fi-, para, yani fiyat birimi riskte değil ama N F T'ler riskte diyor. O da söylediğim gibi burada olduğu üzere OpenSea üzerinden bir N F T'yi satmaya çalıştığınızda siz orada izin veriyorsunuz. Bunu satabilirsin diye. Yani OpenSea o izni vereceksin ki o adam satacak. Karşılığında işte anlaşma gerçekleşirse kendi komisyonunu çekerek sana geri kalan parayı aktaracak. Bu sebepten dolayı bu izinleri vermeniz gerekiyor. Gene OpenSea'de bir durum olursa Allah korusun LooksRare gibi orada da birçok insan epey canı yanacaktır. Bizlerin de canı yanacağı gibi. Ama buralardan kontrol edin. E R C yedi yüz yirmi bir ve yüz on bir elli beşte N F T'leriniz var. Buraları kontrol ederek farkında olmadığınız bir izin varsa arkadaşlar onu revoke yapabilirsiniz. E, buraya kesinlikle bakın. Yani dediğim gibi farkında değilsinizdir. Buradaki çünkü şeyler şurayı etkilemiyor. MetaMask'ınızda üç nokta ve bağlı siteler dediğinizde buradaki izinleri etkilemiyor. Bununla aynı değil burası. Ha, burada da bak video çekmeye çalışırken birkaç tane gereksiz bağlantı yapmışız. Onları da kaldırırız birazdan.
Orayla aynı değil. Yani orada orayı ben temizledim. E, tamamıyla güvendiğim muhabbetine girmenize gerek yok. Bu arada ek olarak şunu da söyleyelim. Onu da OpenSea üzerinden e, gösterelim. Arkadaşlar, OpenSea'ya girip şuradaki listing kısmına tıkladığınız zaman aktif listinglerinizi görebilirsiniz. Yani şu anda aktif olarak listelemelerinizi ve inaktifleri görebilirsiniz. Mesela benim şurada e, Mashiz'lerde, umarım okunuşu böyledir, inaktif olan listelemelerim varmış. O da şöyleydi. Şuradaki Mashiz'i e, vaktinde ne kadara sattım bilmiyorum ama ikili ve üçlü olarak paketlere koymuştum. Gördüğünüz gibi şu iki tanesi farklı tarihlerde son bulacak. O tarihe kadar ben bu arkadaşı şans eseri bir daha alırsam ve atıyorum o anda sıfır bir Ethereum. Hala bunlardan tutuyorum bu arada. Birkaçını böyle e, şeyim ortadan kalksın diye satmıştım. E, Mashiz tekrardan aldım. otuz bir altmış bir kodlu bu arkadaşı. Aldıktan sonra atıyorum sıfır on beşte sıfır yirmide Mayıs yirmi sekizden önce aldım. sıfır yirmideyken satmak için listelemeye çalıştığımda benim eski liste devreye giriyor. Ve bunu isteyenler, fark edenler eski fiyattan alabiliyor. Yani siz sıfır yirmiden listeleseniz de bu adam sıfır nokta sıfır on birden gidebilir. Yani şans eseri ya da böyle duygusallık olarak ben bunu sattım ama geri alacağım diye inat edip bunu alırsanız şuradaki inaktif listeleme listelerinizi temizlemenizi tavsiye ederim. Benim gene keza aynı şekilde Revoke üzerinde Mashiz'lerde de e, şeyim vardı, iznim. İşte onlar buradaki izinleri de e, deaktif etmeniz lazım sevgili arkadaşlar. Ya buradan bak buraya da geldim mesela, bunu iptal et diyorsam, e, iptal etmek istiyorsam daha doğrusu dört nokta yetmiş iki dolar. Ya ben bunu almam daha iyi. Niye beş dolar buraya verip iptal edeyim? Ya da bunu. Ama işte gözde bir N F T ise bunu bike'larda çok, yani buna çok denk geldik. Adam almış vakti zamanında sıfır birden listelemiş sıfır ikiye, sonra listeleme iptal. Şuradaki beş doları ödememek için veya o anki gaz fazlaysa on yirmi dolar ödememek için başka hesabına transfer ediyor. Tekrar eski hesabına transfer ettiğinde güle güle, e, süresi de geçmediyse eğer bir anda, e, yüz Ethereum taban fiyatlı bike'ı sıfır birden gidebiliyor. Bunlara dikkat edin. Bir diğer göstereceğim yer derisk nokta tools kısmı sevgili dostlar. MetaMask'ımda mesela sıfır nokta sıfır sıfır kırk sekizlik bir şeyler almışım. Aldım mesela onu, sıfır nokta sıfır sıfır kırk sekiz değeri vardı. Transaction fee, yani ekstra ödediğimiz fee de sıfır nokta o. İyiymiş ha. Ben niye bu kadar fee ödemişim ya? Hiç dikkat etmedim. E sen bunu almazdım. Ekstradan ödediğimiz bir fee bu, yani şey ürünün iki katı paraymış.
Neyse arkadaşlar, bu Doodle Bean'lerden iki tane almıştım. yüzde on royaltisini ve yüzde iki buçuk OpenSea'nin o fee ücretini devreye kattığımızda normalde sıfır nokta sıfır on beşten sattığımda aslında zararımı karşılamış olacakken şuradaki fee'leri de devreye koyarak platform size diyor ki sıfır nokta sıfır on altıdan sıfır nokta sıfır yüz altmış yediden satarsanız diyor zarar etmezsiniz diyor o fee'leri çıkardıktan sonra. Tabi satarken de bir iki dolarlık falan şey yapıyor, kesinti yapıyor. Onu da siz hesaplayacaksınız. Şurası birazcık tam değil. Mesela ben bunu bir Ethereum'dan satsam, gerçi bir Ethereum deyince sanki şeyi yaptı gibi. Aynen bir Ethereum deyince oradaki yüzde onu aldı. Ama bazen böyle sıfır nokta dört ya da sıfır nokta sıfır dört gibi hesapladığımda birebir şuradaki yüzdeleri dahil etmediği oluyor. Ee, hatta video çekmeye çalıştığım başka bir videoda bunu dahil etmemişti. Buraları kontrol edersiniz. Çok nadir de olsa şu kısım ufak sorunlar çıkartabiliyor. Ama o da önemli değil. Sizin zarar etmemeniz için gereken miktarı buraya yazıyorlar. Çok rahat kullanım, kullanışı var. MetaMask'ınıza geliyorsunuz. E, istediğiniz N F T kısmına geçiyorsunuz ve işlem kimliğinizi kopyalıyorsunuz. Derisk'i de anlattıktan sonra ilk üç taneyi bu şekilde sizlere vermiş olayım sevgili dostlar. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.